Herkese merhaba arkadaşlar. Emanet dizisi yeni bölüm analiz videoma hepiniz hoş geldiniz. Dizimizi daha rahat izleyebilmeniz için birçok altyazı dili seçeneğini eklemiş bulunmaktayım. İstediğiniz altyazıyı videonun sağ altındaki ayarlar kısmından ulaşabilirsiniz. Lafı daha fazla uzatmadan analizimize geçelim. Öncelikle artık Seher ve Yaman'ın sorunsuz bir hayatı olsun istiyorsanız ve ayrıca İkbal'in kötülüklerinin gün yüzüne çıkmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve kaç kişi olduğumuzu görelim. Yaman, Belgin'in gerçek yüzünü ortaya çıkarabilecek mi? Seher'in yapacağı büyük hata ona nasıl zarar verecek? İkbal'in kötülükleri açığa çıkacak mı? Ziya gerçekleri Yaman'a anlatacak mı? Dizinin sezon finali yaklaştı mı? İşte bütün sorularınıza cevap vereceğim arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Emanet dizisinin yeni bölümünde bundan sonra dizide daha heyecanlı bölümler yaşanacak. Çünkü bir yandan Seher ve Yaman aşkı tam gaz devam edecek, diğer yandan da dizide sürpriz olaylar ardı ardına gelecek. Tabi dizinin sezon finaline yaklaşmasının bu durum üzerinde etkisi bulunmaktadır. Bu yüzden sezon finalinde tüm dengeler yeniden alt üst olacak. Ama şunu da söylemekte fayda var. Dizinin ikinci sezonunda senaryoda bazı değişikliklere gidilebilir. Çünkü dizimiz Haziran ayında ekranlara veda edecek. Yani 7 Haziran ve 21 Haziran aralığında dizimiz sezon finaline girecektir. Tabi şimdilik elde çekili olan bölümler bulunmaktadır. Bu yüzden yeni sezonda mutlu edici yönde değişikliklerin olacağını umuyorum. Ayrıca Seher şimdilik geçici olarak yürüme problemi yaşayacak. Çünkü İkbal ve Belgin'in yaptığı kötülükler Seher'i etkileyecek. Seher yürüyemediği için buna çok üzülecek. Hatta Seher kendisini Yaman'a bir yük olarak görecek. Bu yüzden Seher Yaman ile boşanmak isteyecek. Ama Yaman Seher'i asla terk etmeyecek ve Yaman yürüdüğü yolu Seher'le bitirmek isteyecek. Çünkü Seher her türlü olumsuzlukta ve sorunda Yaman'ın yanında durdu. Hatta Seher Yaman için hayatını dahi tehlikeye atarak silahların önüne atladı. Yaman tüm bunları bildiği için küçük bir sorunda Seher'i yarı yolda bırakmaz. Seher de tüm bunları Yaman'ın desteklerini gördükçe daha iyi anlayacak. Seher ve Yaman aşkı basit bir sorunda bitseydi o zaman bu aşk ortaya çıkmazdı. Bu yüzden Yaman tüm olumsuzluklara rağmen Seher'in yanında duracak. Ama Seher'in psikolojisi bu olaylar sonucu iyice bozulacak. Yaman bu süre içerisinde Seher'e manevi yardımlarda bulunacak. Yaman'ın Seher'e destek oluşu onu iyileştirecek. Çünkü sevginin iyileştirici bir gücü vardır. Yaman'ın sevgisi Seher'e ilaç gibi gelecek. Bunun sonucunda da Seher en yakın bir zamanda iyileşmeye başlayacak. Bu süre içerisinde İkbal de Belgin üzerindeki kozlarını oynamaya devam edecek. İkbal, Belgin'i kullanarak Seher'i tamamen felç etmeye çalışacak. Belgin de çaresiz kaldığı için Seher'i zehirlemeye devam edecek. Yaman ve Seher ise Belgin'in gerçek yüzünü şimdilik anlayamayacak. Ama Yaman yine de Belgin'in sahtekar birisi olabileceğini düşünecek. Yaman'ın içine giren bu şüphe Seher'i felç olmaktan kurtaracak.
Çünkü Belgin istemeden dikkatsizliği sonucu gerçekleri ortaya çıkaracak. Belgin önceki bölümde ilaç kutusunu nasıl yere düşürdüyse yine bir açık verecek. Yaman da Belgin'in Seher'e zehirli iğneler vurduğunu anlayacak. Ama Yaman'ın bu bilgiyi öğrenmesi çok geç olacak. Bu yüzden Seher'in ayakları tamamen işlevini yitirecek. Belgin konaktan gittiği için Yaman bu kötülüğü kimin yaptığını bulamayacak. İkbal ise yine herkesin gözünde masum olarak gözükecek. Ama Seher her şeye rağmen iyileşecek. Çünkü Seher dizimizin başrol oyuncusudur. Seher dizimizin başrol oyuncusu olduğundan felç kalması beklenemez. Bu yüzden önümüzdeki bölümlerde Seher tamamen iyileşecek. Böylece Seher yeniden yürümeye başlayacak. Seher yeniden yürüdüğü için Yaman ve Seher'in aşkı ikinci baharını yaşayacak. Ayrıca bu olaylardan dolayı Seher ve Yaman yeniden tatile gidecek. Yaman Seher için çok büyük bir sürpriz hazırlayacak. Seher de Yaman'ın kendisine hazırladığı sürprizlerden hoşnut olacak. Tüm sorunların çözülmesiyle Seher Yaman ile hayatına yeni bir sayfa açacak. Önümüzdeki bölümlerde Yaman Seher'e iyice yakınlaşacak. Yaman ve Seher yakınlaştığı için bu aşk ilk meyvesini verecek. Yani Seher hamile kalacak. Her zaman olduğu gibi Seher hamile olduğunu fark etmeyecek. Seher'de gelişen hamilelik belirtileri Seher'i şüphelendirmeyecek. Tabi Seher'de oluşan baş dönmeleri ve mide buluntuları fark edilecek. Yani Seher sonunda hamile olduğunu anlayacak. Seher hamile olduğunu öğrendiği gibi Yaman'a bir sürpriz hazırlayacak. Yaman da her şeyden habersiz Seher'in kendisine yaptığı sürprizi düşünecek. Tam o sırada Seher Yaman'a hamile olduğunu söyleyecek. Yaman ise bu haber karşısında dona kalacak. Çünkü Yaman'ın hakkına kötü geçmişi gelecek. Yaman çocukluğunu düşünüp doğacak bebeğine baba olamayacağını sanacak. Seher ise Yaman'ın bu habere tepki vermeyişine tedirgin olacak. Hatta Seher'in hakkına Yaman'ın bu bebeği istemediği gelecek. Sonradan Yaman Seher'in bu haberine çok sevinecek. Ama Yaman'ın hakkında çocukluğu ve babası kalacak. Yaman ise Seher sayesinde karanlık geçmişinden kurtulacak. Yaman kötü geçmişinden kurtulduğu için Seher'e ikinci kez aşık olacak. Böylece Seher ve Yaman'ın aşkı daha da büyüyecek. İkbal ise bu süreçte tüm kötülüklerine devam edecek. Çünkü İkbal tüm Kırımlı mirasına sahip olmak istemektedir. İkbal bu amacına ulaşabilmek için de tüm imkanını kullanacak. İkbal bu yolda gerekirse Seher'i öldürmeye dahi çalışacak. Tabi İkbal bu planlarını başka insanlar üzerinden oynayacak. Çünkü İkbal gerçek yüzünün ortaya çıkmasını istememektedir. Bu yüzden İkbal başka kişiler üzerinden planlarını uygulamaya koyacak. Bu sebeple İkbal'in kötülüklerini Yaman bir süreye kadar öğrenemeyecek. Yaman bir an önce İkbal'in hain olduğunu öğrenemezse hayatları tehlikeye girecek. Çünkü İkbal Seher'i öldürene kadar asla durmayacak. Zuhal de İkbal ile yeni kötülükler devam edecek. Onların yaptığı bu kötülükler Seher ve Yaman'ı ayırma noktasına getirecek. Seher, İkbal ve Zuhal'e karşı dikkatli olmazsa bu onun sonu olacak. Seher hem Yaman'dan ayrılacak hem de Seher canını tehlikeye atacak. Onun için Seher'in onlara asla güvenmemesi lazım.
Her şeye rağmen İkbal'in gerçek yüzü ortaya çıkacak. Çünkü Ziya artık İkbal'in kötülüklerine dayanamaz hale gelecek. Ziya ailesinin parçalandığını gördükçe çocukluğunu hatırlayacak. Ziya yine aynı olayları yaşamamak için harekete geçecek. Yani yakında Zuhal ve İkbal'in tüm kötülükleri ortaya çıkacak. Dedektif olayında gerçekler nasıl ortaya çıktıysa yine tüm gerçekler ortaya çıkacak. Büyük ihtimalle ilk adımı Ziya atacak. Ziya, İkbal'in kötülüklerini engelleyemediği için bir karar verecek. Ziya'nın bu kararı tüm gerçekleri ortaya çıkarmak olacak. Ziya ilk fırsatta Yaman'a gerçekleri anlatacak. Yaman da Ziya'nın söyledikleri karşısında büyük bir şok geçirecek. Ama Yaman İkbal'in böyle bir şey yapacağına inanmayacak. Çünkü İkbal Ziya'nın hastalığı yüzünden hayal gördüğünü söyleyecek. Yaman da Ziya yerine İkbal'e güvenecek. Ama sonradan basit bir olay Yaman'ın içinde şüphe oluşturacak. Ve Yaman İkbal'den şüphelenmeye başlayacak. Yaman gerçekleri araştırmaya başlayacak. Bu yüzden yakında Yaman İkbal hakkındaki gerçeklere ulaşacak. Yaman da gerçekleri öğrendiğinde büyük bir hayal kırıklığına uğrayacak. Bunun sonucunda da Yaman İkbal'i kendi elleriyle öldürmeye çalışacak. İkbal ise ölmemek için Yaman'ın elleri arasında çırpınacak. Hatta hatırlarsanız önceki bölümde İkbal bir rüya görmüştü. İkbal'in o rüyasında Ziya tüm gerçekleri Yaman'a anlatmıştı. Yaman da gerçekleri öğrendiği gibi İkbal'i boğazlamıştı. Yani İkbal'in gördüğü bu rüya gerçekleşecek. Ama Yaman İkbal'i öldürmeyecek. Çünkü Yaman tam İkbal'i öldürecekken Seher yetişecek. Seher Yaman'ın bir katil olmaması için ona engel olacak. Bunun sonucunda da Seher sayesinde Yaman'ın eli kana bulanmayacak. Yaman Seher'in tavsiyeleri sonucu İkbal'i polislere teslim edecek. İkbal'in hapse girmesiyle Zuhal de konaktan kovulacak. Zuhal ise hapse girmeyecek. Ama Zuhal İkbal'den daha kötü bir duruma düşecek. Yaman, Zuhal ve İkbal'i mirastan men ettiği için onlar parasız kalacak. Zuhal de parasız kaldığı için bir dilim ekmeğe muhtaç kalacak. Bu yolda kimseler Zuhal'e yardım etmeyecek. Zuhal ve İkbal'in sonunun gelmesiyle büyük sürprizler yaşanacak. Peki sizce Yaman, İkbal'in hain olduğunu sezon finalinden önce öğrenebilecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Beni desteklemek için yorum atmayı, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.